Diyet nedir? Hiç düşündün mü? Aslında Türkçe'de diyet bir borcu ödeme anlamına gelir. Bir suçun bedeli gibidir. Borçlunun ödeyeceği bir ceza. Ve her cezanın bir sonu vardır. Diyet eninde sonunda biter. Peki sonra ne olur? Diyeti tamamladığını düşünen kişi artık bitti der. Çünkü hedeflediği kiloya ulaşmıştır. Ve bu başarı mutlaka ödüllendirilmeyi hak eder. Sizce de öyle değil mi? Peki ödül ne olur genelde? Elbette yemek. En çok özlenen, en çok bastırılan yiyecekler sırasıyla sahneye çıkar. Kısır döngü tam da burada yeniden başlıyor. İşte bu yüzden bizim programımızda diyet yok. Çünkü biz cezayla değil, sevgiyle yaklaşmak istiyoruz kendimize. Amacımız ömür boyu sürecek, bedenimizin ihtiyacına saygı duyan, makul ve sürdürülebilir bir beslenme alışkanlığı kazanmak. Bu programda neyi öğreneceğiz biliyor musunuz? Bedenimizi dinlemeyi. Gerçekten ne zaman açız? Ne zaman duygularımızı bastırmak için yiyoruz? İşte bütün mesele bu. Ve artık cezayla değil, anlayışla yaklaşma zamanı. Çünkü bu kez dışarıdan değil, içeriden başlıyoruz.